Merhabalar arkadaşlar, Hayatını Çiziyorum serimizin ilk videosu ile karşınızdayız. Bugün hepimizin son zamanlarda adını sıkça duyduğu ve çok popüler olan Elon Musk'ın hayatını çizeceğiz. Buyurun başlayalım. Musk yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş birde Kanadalı bir anne ve Güney Afrikalı bir babanın çocuğu olarak Güney Afrika'nın Pretoria bölgesinde doğmuştur. Annesi May bir model ve diyetisyen, babası Errol ise elektromekanik mühendisi, pilot ve denizciymiş. Anlatılanlara göre Musk küçükken zorbalığa uğramış ve bu yüzden kendini kitaplara ve bilgisayarına vermiştir. Musk tam bir kitap kurduymuş. dokuz yaşında tüm Britannica Ansiklopedisini okumuş ve klasiklere başlamıştır. on iki yaşındayken kendi tasarladığı bilgisayar oyunu Blaster sayesinde beş yüz dolar kazanmıştır. Roketlere olan merakı ise ilkokul yıllarına kadar uzanıyor ki evinin arka bahçesine roket yapar ve uçururmuş. on yedi yaşında üniversiteye gitmek, Güney Afrika'da zorunlu olan askerlik hizmetinden kurtulmak için Kanada'ya taşınmıştır. Orada yaklaşık üç sene kaldıktan sonra yirmi yaşında Amerika'ya taşınmıştır. Ardından Pennsylvania Üniversitesi'nde işletme ve fizik eğitimine başlamıştır. Mezun olduktan sonra uygulamalı fizik alanında doktora yapmak için Kaliforniya'daki Stanford Üniversitesi'ne gitmiştir. Ancak iki gün sonra okulu bırakmıştır. Kardeşi ve Greg Kouri ile beraber Kaliforniya'daki ilk şirketini kurmuştur. Adı Zip iki'dur. Burada online şehir rehberleri geliştirmiştir ve bir gecede internet milyoneri olmuştur. dört yıl sonra şirketi iki yüz yetmiş milyon euroya satmışlardır. Daha sonra iki yüz ülkede geçerli olan bir ödeme sistemi olan PayPal'i kurmuştur. PayPal'i de sattıktan sonra eline geçen yüz yetmiş milyon doların yüz milyonuyla SpaceX kurmuş, kalan yetmiş milyonun altmış milyonuyla Tesla Motors'a, on milyonuyla da SolarCity'ye yatırım yapmıştır.
SpaceX Falcon dokuz roketi yere dikey iniş yapabilen ilk yörünge roketi olmuştur. Böylece SpaceX aynı roketi defalarca kullanmanın yolunu açmıştır. Ayrıca Musk iki bin on sekizde kendi arabasını ve Starman'ı Mars yörüngesine koydu. SpaceX uzun vadede hedefi Mars'ı insanların yaşayabileceği bir yer haline getirmek. Ayrıca dünyaya ucuz ve hızlı internet sağlamak için dünyanın yörüngesine Starlink uydularını gönderiyor. Eğer doğru zamanda gökyüzüne bakarsanız Starlink uydu trenlerini siz de görebilirsiniz. Elon Musk'ın bir diğer yatırımı olan Solar City ise dünyayı korumayı planlıyor. Yenilenemez enerji kaynakları yerine temiz ve sürdürülebilir olan güneş enerjisini yaygın hale getirmek için kuruldu. Tesla Motors'un bir elektrikli araba şirketi olduğunu söylememe gerek yok herhalde. Musk, iki bin on beşte dost canlısı yapay zekayı teşvik etmek için kar amacı gütmeyen bir kuruluş olan OpenAI'yi kurdu. Evet arkadaşlar, Elon Musk ayrıca Hyperloop ismindeki bir yüksek hızlı ulaşım sistemini de tasarlamış bulunmakta. Baştan sona serüvenini çizdiğimiz Elon Musk iki bin yirmi bir yılı itibariyle ise dünyanın en zengin insanı oldu. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve içeriklerimizden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın lütfen.